Arkadaşlar burası Yeşilyurt ilçemize bağlı Sütlüce mahallemiz.
Mahallesi.
Burada 13 tane mi kaza oldu?
13 tane yaya kaza oldu.
He, burada 13 tane ölümlü kaza oldu. Muhtarım Mehmet abi buranın muhtarı buraya bir üst geçit istiyor. Yaya geçidi istiyor. Çünkü okul karşıda değil mi?
Evet, okul karşıda Kur'an kursu var. Camimiz orada, değirmenimiz orada. Günlük 200-300 tane öğrenci mecbur sabah akşam bu yolu kullanıyor.
Burayı kullanıyor.
Kullanıyor.
He. Burada da herhangi bir önlem yok.
Yok, yaşlılarımız da mesela vakit namazlarına gittiği zaman işte gelen araçların hızını ölçemiyor.
He, tahmin edemiyor.
Yerleşim yeri mesela 50 hızla gittiği yerde şu anda gelen araçlar hepsi 120 hızla geliyor.
Anladım abi.
Yaşlı amcalarımız onu hesap edemiyor. Diyor geçerim, bak gidiyor. Bunu da tek kurtaracak şey üst geçidimiz olursa üst geçit, o dar kısmında evet, herkes de müsaade veriyor.
Üst geçit. Şurada bir üst geçit. Dar geçitte bir üst geçit istiyorsunuz.
Orada.
Evet abi yani
Şu andaki alt geçidimiz 2x2. TÜRKİYE'NİN HİÇBİR YERİNDE yoktur böyle bir şey.
devletimizin bunu yapacak gücü var. Biz buradan yetkililere, karayollarına, siyasilere, yani Ulaşım Bakanlığı'na her yere sesleniyoruz. Yani yetkili herkese sesleniyoruz. Buraya bir an önce bir yaya üst geçidi istiyoruz. Bura projede bir yaya geçidi var. Onu da şimdi gidip orada çekeceğiz. Yani hiçbir yetkili, hiçbir siyasi orada çocuğunu göndermez. Arkadaşlar buraya Sütlüce'ye yapılan yaya geçidi. Şimdi gelin bir bakın Allah için. Yani bura projede var. Onun için buraya bir şey yapmıyorlar. Burası sözde bir yaya geçidi. Pisliğe bakın. Şöyle bakar mısınız Allah için? Burası tabii en iyi hali bu değil mi abi?
En iyi hali bu.
En iyi hali bu. Burada hangi siyasi, hangi yetkili karısını, kızını, çocuğunu burada tek başına geçirir karşıya? Şöyle bakar mısınız ya bu?
Kar, su yağmurları direkt içeri dönüyor. Yani
Yani bu su kanalı yaya geçidi diye getirmişler. Yok burada yaya geçidi. Bu su kanalı kardeşim burada yani kim geçebilir?
gideri yok. Şimdi kışın bu su yarım metreyi buluyor.
Ya gider de olsa abi, gider de olsa şuraya yani burada yani birini kesseler kimsenin haberi olmaz yani.
Yani hiç kimsenin haberi yok.
He.
Yani bir kız çocuğu, bir annemiz burada korkarak geçiyor.
Geçemez ama geçemez burası. Ben geçemem yani. Şuna baksana şöyle bir çeksene ucu da görükmüyor.
Aynen.
Bir de yani biz buraya bir an önce sağlıklı bir alt üst geçidin yapılmasını istiyoruz. Şöyle yeri de bir çek abi. Ha burada nasıl geçecek? Hadi geçtim. Kim burada geçebilir abi? Burada bir baksana su göllenmiş buraya. Bu da en iyi hali değil mi abi?
En iyi hali. Şu anda gelip temizlediler. Yani bu temizlenmiş hali.
He, maşallah. Burası da yaya geçidin, sözde yaya geçidin diğer noktası. Ne bir aydınlatma var. Burada engelli rampası. Burada nasıl arabayı tutacaklarsa abi sıkıntıdan başka hiçbir şey değil bura. Burayı bir an önce güzel bir üst geçit yapılmasını istiyoruz. Şu demire bak ya, demire bak. Burada da bir köpeğe araba çarpmış. Şu ileride bir kediye çarpmış.
Nereye geçiyorlar?
Burada yolun karşısına geçeceklermiş.